Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bundan otuz bir yıl önce bugün otuz yedi canımız katledildi. Gözü dönmüş canilerin Madımak Oteli'ni ateşe vermesiyle başlayan korkunç olaylarda sadece otuz yedi canımız değil, vicdanların ve insanlığın da öldüğüne tanık olduk. Katledilen yurttaşlarımızı rahmetle anıyorum. İnsan yakacak kadar canileşen, vahşileşen anlayışı da şiddetle lanetliyorum. Türkiye'nin önündeki tek yolun demokrasi, insan hakları, özgürlükler, hukukun üstünlüğü, bilim ve aydınlık düşünce yapısı olduğunu samimiyetimle bir kez daha vurgulamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bundan on sekiz ay önce Ankara'nın en işlek semtlerinden birinde, Çukurambar'da bir akademisyen, bir siyasetçi, bir baba, bir eş hunharca katledildi. Katiller Ankara'ya özel harekatçı polislerin çakar, çakarlı aracıyla getirildi. Merhum Sinan Ateş'in tüm bilgileri bu alçaklara MİT ve emniyet içerisindeki bazı kişiler tarafından verildi. Suikast öncesinde bir organize suç örgütü liderinin çiftliğinde silahlı talimat yapan, talim yapan bu menfur saldırıyı vahşice ve acımasızca gerçekleştiren katiller yine tahsisli plakalı araçlar ve çakarlı araçlarla İstanbul'a götürüldüler. Bu korkunç suikastin iddianamesi ancak bir buçuk yıl sonra hazırlanabildi. Ve dün görülen davanın ilk gününde katiller, biz sadece ayaklarını ateş ettik, Sinan Ateş'i yanındakiler öldürdü deyiverdi. Ve maalesef bu vahşi cinayetin üzerine kapkara bir gölge çöktü. Türkiye hukukun üstünlüğüne geri dönmezse, yargı olması gerektiği gibi işlemezse ve adalet, adalet saraylarında değil, siyasetçilerin kapı önlerinde aranır hale gelirse bunun faturasını sadece bugün bizler değil, yarın gelecek olan nesiller de çekecektir. Söz konusu davanın tüm etki ve baskıdan uzak, hakkaniyetli bir şekilde görülmesi son derece önemlidir. Ve herkesin güven içinde yaşayacağı bir Türkiye için bu şarttır. Genel Başkanımız Sayın Dervişoğlu'nun müteaddit defalar ifade ettiği gibi biz de buradan diyoruz ki adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Değerli arkadaşlar, yıllardır yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte hepimizi bir endişe kaplar. Acaba yine yangınlar başlayacak mı? Geçen yıl çok ciddi orman yangınlarıyla boğuştu ülkemiz. Ve birçok eksiklik, beceriksizlik, hatta yetersizlik o dönemde çok konuşuldu ve tartışıldı. İklim değişikliği ve ülkemize gelen sıcak hava dalgasının bu yılda aynı felakete yol açabileceği bilinen bir gerçekti. Ve maalesef Türkiye yine aynı felaketi, yine aynı acıyı yaşadı. Önce Güneydoğu Anadolu bölgesindeki ekili arazilerimiz, sonra da ağırlıklı Ege bölgesindeki ormanlarımızda büyük bir tahribat ortaya çıktı.
Görünen o ki bu sorun bu yıl ve bundan sonraki yıllarda artarak devam edecek. Türkiye'nin bununla ilgili gerçekçi ve kalıcı bir eylem planı hazırlaması ve orman yangınlarıyla mücadeleyi daha güçlü bir şekilde yapması önemlidir, şarttır ve gelecek nesillerin bize yüklediği ağır bir sorumluluktur. Değerli arkadaşlar, Maliye Bakanı Sayın Şimşek sosyal medya hesabından bir mesaj yayınladı ve başardık dedi. Meğer Türkiye gri listeden çıkmış. Yani başarı buymuş. Ama Sayın Şimşek bizi gri listeye alanın kimler olduğunu söylemedi, açıklamadı. Filipinlerin, Senegal'in, Mozambik'in, Vietnam'ın, Kenya'nın, Yemen'in hatta Suriye'nin bulunduğu gri listeden çıkmayı nihayet başarmışız. Ama niye girdik bu listeye? Onlardan hiç bahsetmiyor Sayın Şimşek. Ben buradan kendisine ifade edeyim. O listeye yine AK Parti iktidarı döneminde girdik ve kara para aklanması, terörün finanse edilmesi ve yayılması konusunda karnemiz kötü olduğu için girdik. yirmi yıllık AK Parti iktidarı döneminde yüz kırk milyar dolarlık borç beş yüz milyar doları geçmiş. Elde ne var ne yoksa satılmış, gelecek garantili projelerle çocuklarımızın istikbali ipotek altına alınmış. Ve buna rağmen millet açlık sınırında yaşamaya mahkum edilmiş ve Sayın Şimşek kalkmış başardık diye mesaj atıyor. İşte başarılan bu. Sayın Şimşek bu mesajın ardından bir televizyon programına katılarak ülkemizde asgari ücretin yüksek olduğunu söyledi. Hakikaten böyle bir şey söylemiş mi diye tekrar izledim. Evet, doğru söylemiş. Açlık sınırının on dokuz bin lira olduğu ülkemizde asgari ücret on yedi bin lira. Herhalde Sayın Şimşek uzun süre bulunduğu Birleşik Krallık'la Türkiye'yi karıştırdı.
Sayın Çömez, lütfen tamamlayın.
Onun geldiği ülkede asgari ücret seksen bin lira ve kıymanın fiyatı iki yüz elli lira. Muzun kilosu ise otuz beş. Görev yaptığı Türkiye'de ise kıyma altı yüz, muz da yüz lira. Ve hala Sayın Şimşek asgari ücreti yüksek bulduğunu söylüyor. Ama yine aynı Sayın Şimşek düşük bulduğu fiyatları arttırmakta hiç tereddüt etmiyor. Mesela elektrik. yüzde otuz sekiz zam geldi. Muhtemelen kışa doğru bir zam daha gelecek. Bu zammı da Sayın Şimşek özellikle bekletti. Ve bir Temmuz öncesinde enflasyonu tetiklemesin, artacak enflasyondan dolayı da memur maaşlarına zam yapılmasın diye böyle bir yolu tercih etti. Sayın Şimşek'e açık bir çağrıda bulunuyorum. Bu tür dahiyane fikirleri hayata geçirirken bir zahmet Türk milletinin içinde bulunduğu vahim tabloyu ve derinleşen ekonomik krizi de hesaba kat. Değerli arkadaşlar, Türkiye son iki gecedir gergin bir atmosfer.
Sayın Çömez, lütfen toparlayın.
Değerli arkadaşlar, Türkiye son iki gecedir gergin bir atmosfer yaşıyor. Kayseri'de başlayan öfke dalga dalga bütün Türkiye'ye yayıldı. Vatandaşlarımızın infiali ve ortaya çıkan manzaralar Türkiye için son derece tehlikeli ve üzerinde düşünülmesi gereken bir durumdur. Millet iradesinin temsil edildiği Yüce Meclis'ten aziz milletimize açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ortaya konan öfke ve tepkiyi anlıyorum. Ancak öfkenin ve tepkinin ortaya konuş biçimi doğru değildir. Böyle hassas bir dönemde vatandaşlarımızın tahammül ve sükunetle süreci izlemeleri ve devletimizin olayları yatıştırmak için ortaya koyduğu çabalara destek vermeleri kıymetlidir. Evet, ülke büyük bir sığınmacı kriziyle karşı karşıyadır. Bu kriz aslında yıllardan beri büyüyerek geldi. Ve bundan sonra da eğer önlem alınmazsa daha da büyümesi kaçınılmazdır. Türkiye'nin bugün yaşadığı bu büyük sorun yıllardan beri yaşanan aymazlığın,
Sayın Çömez, son kez uzatıyorum. Buyurun.
yıllardan beri yaşanan aymazlığın, çapsızlığın, beceriksizliğin ve vizyonsuzluğun neticesidir. Ve ülkemizin derhal bu krizden çıkması şarttır. Bu nedenle bundan önce yapılmış bütün hatalara dur demek, yeni bir sayfa açmak şarttır. Türkiye'nin Ottawa Sözleşmesi'nden çıkması, geri kabul anlaşmasını iptal etmesi hayati öneme haizdir. Yine sınır güvenliğinin artırılması ve Esad'la olan ilişkilerin yeniden normale dönmesi çok önemlidir, elzemdir. Tabii bu ilişkinin düzeltilmesiyle ilgili Sayın Erdoğan'dan gelen açıklamaların ardından Suriye'nin kuzeyinde yaşananlar kesinlikle bir tesadüf değildir. Türkiye'nin Esad'la yeniden masaya oturması, bölge güvenliği ve her iki ülkenin istikbali için ortak kararlar alması, bölge üzerinde hesapları olanların, Büyük Orta Doğu Projesi'nin mimarlarının, Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti kurma çabası içerisinde olanların işine gelmeyecektir. Türkiye'nin kaybedecek zamanı yoktur. Eğer yıllardır yapılan dış politik hatadan geri dönmezsek, biz ve bizden
Sayın Çömez, teşekkür için açıyorum. Lütfen tamamlayın.
Eğer yıllardır yapılan dış politik hatalardan geri dönmezsek, biz ve bizden sonra gelecek nesiller çok ağır bedel ödeyecektir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Çömez.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.